Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hayatımızı nasıl daha iyiye götürebileceğimiz üzerine bir video çekmek istiyorum. 36 yaşına geldim ve birçok hatalar yaptım. Eminim siz de yapmışsınızdır. Ancak bu hatalar bize çok önemli dersler, tecrübeler verdi. Yeter ki biz onları görmek isteyelim. Birçoğumuz hayatın başında aldığımız yanlış kararlara takılıp kalıyoruz. Ama kendimizi değiştirmemiz gerektiğini geç anlıyoruz, fark edemiyoruz. Bu videonun konusunu en önemli farkındalık noktalarım olarak şey yapalım, değerlendirelim. Yani bu videonun konusu benim 36 yaşına kadar geldiğim en önemli farkındalık noktalarım olsun. Yani misal, hayatta bazen kendimize bahaneler buluyoruz. İşte annelerimiz, babalarımız ya da ne bileyim öğretmenlerimiz bize doğruyu göstermedi. Bizi yeterince hazırlamadılar. İşte ne bileyim bizi sevmediler falan diyoruz ya böyle. Hani geçmişe ait pişmanlıklarımızdan dolayı böyle suçluyorduk. Ama ben bu sefer artık bu dönemde suçlamayı, birilerini yüzünden böyle oldu demeyi bıraktım. Şunu unutmayalım. Bizi kimse kurtarmaya gelmeyecek. Artık yetişkiniz. Kendi kararlarımızı alma ve sonuçlarını üstlenme zamanımız geldi. Başkalarını suçlamayı bırakmalıyız. En iyi versiyonumuzu bulmanın bence ilk adımı bu. Ağlamayı kesmemiz şart. Artık babam bana yeteri kadar sevgi göstermedi de ben o yüzden böyle ezik oldum. Öğretmenim bana yeteri kadar girişken olmamı sağlamadı da ben o yüzden fakir oldum. Artık ağlamayı kesmemiz gerekiyor. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Artık büyüdük. Artık bize bizden başka yardımcı olacak hiç kimse yok. Kimse senin elinden tutmayacak. Artık kendimiz bir çözüm üretmeliyiz. Bizi artık kimse elimizden tutup bir yerlere götüremez. Birileri kendi fikirleriyle artık bizi kandıramaz. Çünkü artık yetişkiniz. Ya, 36 yaşına geldim. Bu yaşa gelinceye kadar bir sürü hata yaptım. Yani eminim sizler de yapmışsınızdır. Çünkü yanlış yapmak zorundayız zaten. Yanlış yapmadan doğruları bulamıyoruz. Bence ilerlemenin en önemli kısmı hatalar yapmak. Hiç hata yapmadan, örnek veriyorum 1 milyon dolara ulaşabilirseniz bu sefer orada çok büyük bir hata yaparsanız taklaya gelirsiniz. O 1 milyon dolara giderken daha paranın %1'ini bile tamamlamamışken orada bir hata yapman gerekiyor. Veya bir ilişkinde 20. yılında mı karşındaki kişiyi tanıman gerekiyor? Tam anlamıyla 20. yaşında mı tanırsın? Yoksa hemen 1. ayında tanıman mı daha doğru olur? Yani hepimiz inşallah milyonlarca hata yaparız. Çünkü ne kadar erkenden o hataları ayıklayabilirsek, onlardan ders çıkartabilirsek o kadar daha ileriye gidebiliyoruz. 36 yaşına kadar birçok hata yaptım. Ya siz de yaptınız. Yanlış yatırımlar, pişman olduğunuz harcamalar, yanlış insanlar, yanlış ilişkiler, yani ne bileyim bir sürü şey. Ama burada önemli olan şey bu hataları görmezden gelmek yerine onlardan bir ders çıkarmaya çalışmamız lazım. Her hata bir öğretmen gibi bize bir şeyler öğretmeli. Ya misal yıllar sonra aynı yatırımı yapacaksın. Tak diyecek ki kafa. Ya dur oğlum, sen bu hatayı önceden yapmıştın. Yine aynı hatayı yapacaksın bak. Veya karşına bir kadın çıkacak. Saçma salak bir kelime söyleyecek veya yalan yanlış bir şeyler yapacak, tamam mı? Ama sen önceden ona benzer bir karakter tanıdığın için diyeceksin ki oğlum sen bunu tanıyorsun. Bunu tanımana gerek yok. Çıkar hayatından diyeceksin. Ta 20 yıl sonra onu hayatından çıkarmak yerine ilk ayda çıkardığın zaman işte tecrübe işte bu. Yani önceki ilişkin 7 yıl sürmüş de sonra diyelim çöpe gitti ilişkin. Gitsin. Bir sonrakinde 7 ayda, bir sonrakinde 7 günde fark edeceksin artık. Aynı karakterdeki insanlarla devam etmeyeceksin. Ben bunu tanıyorum diyeceksin. İşte milyon dolar elinde 35 milyonun olduğunda, işte 35 şu an dolar 35. 35 milyon TL'n olduğunda mesela diyeceksin ki hiç hata yapmamalıyım. Yani korkun. Ya düşünsene hesabında o kadar para var. Uyuyamayacaksın. Bak şu orta şerittekini görüyor musunuz mu? Bak önüme çıkacak şimdi. Neyse. Evet, birikim yapmak belki de benim hayatımda en çok zorlandığım konulardan biri. Ancak burada önemli olan birikimin miktarı değil. Düzenli olarak kendimize yatırım yapma alışkanlığı. Küçük adımlarla başladım. Ama bir gün o küçük birikimlerin hayatımda büyük değişimlere sebep olacağını görüyorum, hissediyorum, biliyorum. Çünkü öncesinde bir sürü hata yaptım. Defalarca kere birikimlerimi bozdum. O birikimler büyüdü. Eğer ki bozmasaydım bak bugün bunu yapabilirdim dediğim defalarca şey yaşadım. Ve şimdi tekrardan biriktiriyorum. Ve onları bozmamak için işte bak tecrübeden bahsediyoruz ya. Önceden birikimlerimi bozdum. Bu sefer bozmamak için ne yapıyorum? Birikimlerimin önüne başka birikimler daha koyuyorum. Acil durum fonu yaptım kendime. Bir dahaki sefere bunu asla bozmayacağım. Bozacaksam bunu bozacağım dedim mesela.
Evet, özetle kendimiz için, geleceğimiz için düzenli olarak birikim yapmaya başlamalıyız ve bu birikim yolculuğunda bir sürü hatalar yapın. Para küçükken, ilişkiler yakınken, yolun en başındayken bir sürü hatalar yapın inşallah. Çünkü sonra 3-5 yıl sonra arkanıza dönüp baktığınızda iyi ki öyle olmuş diyeceksiniz. Ne diyeyim başka? Biriktirdiğim birikimlerin artık beni nasıl özgürleştirdiğini daha özgürleştirmedi ama nasıl özgürleştirdiğini hissediyorum. Çünkü öncesinde nerelerden döndüğümü biliyorum. İşte arkadaşım uygun fiyata arabasını satarken sıkıştığında uygun arabasını satıyordu ve benim elimde param yoktu mesela. Çünkü öncesinde saçma bir şey için bozmuştum mesela paramı. Başarı başkalarının bizi yönlendirmesiyle gelmiyor. Başarı kendi yolumuzu bulmakla, kendi hedeflerimiz için çalışmakla geliyor. Başkalarının bizim için ne düşündüğüne takılıp kalmak yerine kendi sesimize kulak vermeliyiz. Yani başkaları senin için ne düşünürse düşünsün. Ya bırak senin şerefsiz olduğunu düşünsünler. Kendini kimseye kanıtlamaya çalışma. Senin için ne düşünüyorlarsa düşünsünler, hiç önemli değil. Bir de insanların kararları o kadar değişken ki bugün sana çok iyisin diyorlar ama 2 gün sonra yok ya o adam 5 para etmez diyorlar mesela. Kararlar sürekli değişken zaten. Onlara kulak vermek sadece size vakit kaybettirir. Başkasının bizim için ne düşündüğü hiç önemli değil. Çünkü onların bize hiçbir yardımı olmayacak. Kimse bizi bir yere taşımayacak. Bunu anlamamız gerekiyor. Anca sorumluluk alarak bu hayatı en iyi şekilde yaşamak sadece bizim elimizde. En iyi versiyonumuzu bulmak için kendimizi sürekli geliştirmemiz gerekiyor. Etrafımızdaki şartlar, insanların beklentileri değişebiliyor. Ancak kendimizi iyileştirmek için yapabileceğimiz çok şey var. Her gün bir önceki günden daha iyi olmayı hedeflememiz lazım. Bu hayat bizim ve onunla ne yapacağımız tamamen bizim elimizde. Bir önceki günden örnek veriyorum 2024 yılı bitmek üzere arkadaşlar. Arkanıza dönüp bir bakın. Ne yaptınız? Koca bir boşluk görüyorsan çok kötü durumdasın. Son 60 günümüz kaldı. 2024 yılına ne tohum ektin? İyi bir ilişki bulabildin mi? Derslerinde başarılı olabildin mi? Birikim mi yaptın?
Spora gidiyor musun mesela? Kas mı yaptın? Kendini geliştirmek için kaç kitap okudun? 2024 yılına kendin için ne tohum ektin? Lütfen bunu düşün. Eğer ki hiçbir şey yapmadıysan lütfen bu 60 gün içerisinde bir şeyler yap. Git bir gram altına, git 3-5 tane hisse senedi al. Asla harcamamak üzere. Ta ki iyi bir fırsat gelene kadar harcama. Sadece iyi bir fırsatla takas et. Aklıma başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Herkes kendi hayatının kendi kahramanı olmak zorunda. Ben artık ağlamayı bıraktım ve hayatımı daha iyi bir noktaya taşımak için uğraşıyorum. Neyse, böyle işte arkadaşlar. Bugün birlikte hayatımızı nasıl daha anlamlı hale getirebileceğimizi, sorumluluk almanın ve küçük adımlarla ilerlemenin önemini konuşmuş olduk. Umarım bu sohbet size bir şeyler katmıştır. Eğer bu tür videoları faydalı buluyorsanız ve devam etmemi isterseniz bunu bana hissettirmenin en iyi yolu yorumlar ve beğeniler arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız sevinirim. Hem sizlerin fikirlerini duymak veya beğenilerini görmek ileride hangi konulara değinmem gerektiğini gösteriyor. Mesela bir videoya bakıyorum beğeni sayısı az, birisine bakıyorum fazla. Birisine bakıyorum işte bana mesela beni daha iyi noktaya taşıyacak yorumlar geliyor. Yanlış yaptığımın söylendiği konuları geliyor. Bu sefer ben bir sonraki videoda daha tecrübeli oluyorum sizin sayenizde. Yani beğeniler ve yorumlar hangi konulara değinmem gerektiği konusunda bana yol gösteriyor. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.